Benim dediğimi yapman gerek. <laughs> Kafanın üstünü ve karnını ovuştur. Güzel. Şimdi hıçkırığın geçmiştir.
Peppa'nın hıçkırık tedavisi işe yaramadı.
George, yanlış yaptın işte. Hıçkırığın daha iyi bir çaresini biliyorum. Önce tek ayak üstünde 3 kere havaya zıpla. Şimdi kollarını salla ve dilini dışarı çıkar. Ve şimdi de gözlerini kapa ve etrafında hızlıca 3 kere dön.
Peppa'nın yeni tedavisi de işe yaramadı. George hala hıçkırıyor.
Buldum. Hıçkırığını geçirmek için domuza şok geçirtilmelidir. George, seni korkutacağım. Ama unutma, bu sadece hıçkırığını geçirmek için bir oyun. Unutma, mahsusçuktan korkutacağım.
Peppa, George'la böyle sert oynamamalısın. O daha çok küçük.
Affedersin anne, George'un hıçkırığını geçirmeye çalışıyordum.
George'un hıçkırığı geçti.
Güzel Polly.
Güzel Polly.
Vay canına.
Ben akıllı bir papağanım.
Ben akıllı bir papağanım.
<laughs> Anne, neden Polly büyükannenin her dediğini tekrar ediyor?
Papağanlar öyle yapar. Bak sana göstereyim. Merhaba Polly.
Merhaba Polly.
Ne tatlı küçük bir papağan.
Ne tatlı küçük bir papağan.
Hadi bakalım. Çay vakti. Peppa, George, hadi. Çikolatalı kek var.
Geliyoruz büyükanne.
Peppa ve George büyükannenin tatlılarına bayılıyorlar. Ama bugün papağan Polly ile oynamak için acele ediyorlar.
<laughs> Bitti.
<laughs> Ne gürültücü çocuklarsınız siz.
Büyükanne, acaba masadan kalkıp Papağan Polly ile oynayabilir miyiz?
Kekinizi bitirdiğinize emin misiniz? Kalkabilirsiniz.
Yaşasın! <laughs> George, Polly'e bir şey söyle.
George biraz utangaç.
Merhaba.
Merhaba.
Papağan Polly ile oynamak Peppa ve George'un çok hoşuna gitti.
Ben domuz Peppa.
Ben domuz Peppa.
Peppa'nın George'un yerini bulması gerekiyor.
Buldum seni.
Peppa George'u buldu.
Seni kolayca görebiliyorum.
Şimdi saklanma sırası Peppa'da.
1, 3.
Ben George'un saymasına yardım edeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam George, gözlerini aç.
George'un Peppa'nın yerini bulması gerekiyor.
Oh.
Peppa sehpanın altına saklanmamış.
George, üst kata bakmayı düşündün mü?
Peppa yatağın altında da değil. O ses de neydi öyle? Peppa perdelerin arkasında da değil. Yine o tuhaf ses ne olabilir ki? Nedir bu?
Hey!
George Peppa'nın yerini buldu.
<laughs> George beni buldu. Şimdi saklanma sırası babamda.
Bu benim küçük kardeşim George.
Merhaba George.
<laughs> Keşke benim de George gibi kardeşim olsaydı. Gerçekten mi?
Merhaba, ben köpek Deni. O dinozor mu?
Sadece oyuncak bir dinozor.
Dinozor. Harika. Dinozor. <laughs> Dinozor.
Aa, bu çok korkunçmuş.
<laughs> Bu harika.
George benim kardeşim. O harikadır.
Peppa küçük kardeşi George'la gurur duyuyor.
George'a nasıl resim yaptığımızı gösterelim mi?
George pek iyi resim yapamıyor.
Belki sen ona yardım edebilirsin.
Evet, ben çok iyi yaparım. Ona nasıl çiçek yapılır göstereceğim. George, bugün sana çiçek resmi yapmayı öğreteceğim. Önce büyük bir yuvarlak çiziyorsun. Hayır George, o renkle olmaz. Şimdi çiçeğin yapraklarını çiziyoruz. George, o şekilde olmaz. Şimdi sapıyla yapraklarını yapıyoruz. Mükemmel. George, hepsini yanlış yapmışsın.
<laughs> Burası piknik için iyi bir yere benziyor.
Ah, yaşasın.
Yaşasın!
<laughs> Oh, kırda olmak harika bir şey. Biraz koşup egzersiz yapmalıyız.
Oh, ben bir şeyler yiyip kestirmek istiyorum. Koşup kendimi yormak istemiyorum.
Belki de babam biraz koşmalı. Göbeği biraz fazla büyük.
Benim göbeğim büyük değil. Ama siz yapmasanız da ben biraz sonra egzersiz yapacağım.
<laughs> Hadi yiyelim.
İyi fikir anne domuz. Karnım çok acıktı. Nefis olmuş. Ah, çok uykum geldi.
Biraz koşmak istediğini sanıyordum baba domuz.
Daha sonra.
Bakın, küçük bir ördek göleti. Anne, ördekleri besleyebilir miyiz?
Evet, ekmeğin kalanıyla besleyebilirsiniz.
Peppa ve George ördekleri beslemeye bayılıyorlar.
Anne, bence biraz daha istiyorlar.
Başka ekmek kalmadı. Eminim yeterince yemişlerdir.
Üzgünüm bayan ördek. Başka ekmeğimiz kalmadı.
Ördekler daha çok yemek istiyor.
Güya baba domuz egzersiz yapacaktı.
Ne?
Yine mi siz? Peppa size başka ekmek kalmadı dedi ya.
George, akordeon çalmak en az benim trompetim kadar zordur.
Peki George.
Oh.
Belki de George akordeon çalmak için biraz küçüktür.
Baba, kutuda başka hangi enstrümanlar var?
Sadece bu boru var.
Deneyebilir miyim?
Çok güçlü üflemen gerek.
Bu ses pek düzgün çıkmadı.
Bu imkansız bir şey.
Ah, sanırım eskiden bunu çalıyordum ben.
Bu ses hiç düzgün çıkmadı.
<laughs> Belki benim gibi büyük ve güçlü birinin çalması gerekir.
Bu ses de pek düzgün çıkmadı.
<gasps> Peppa haklıymış. Bunu çalmak imkansız.
Boş ver baba domuz. Sen akordiyonunu çal. Onu çok güzel çalıyorsun.
<laughs> Bence de gerçekten güzel çalıyorum diyebilirim doğrusu.
Ben de kemanımı çalayım.
Ben de trompetimi çalayım.
Anne domuz kemanını çalıyor. Baba domuz akordeon çalıyor. Peppa trompet çalıyor. Peki George hangi enstrümanı çalacak?
<laughs>
George boru çalıyor.
Annem boruyu çalamadı ve babam da çalamadı. Hatta ben bile çalamadım. Ama George çalabiliyor. <laughs>
Peppa, George'la mı uğraşıyorsun?
Hayır anne, ona topu yakalamayı öğretiyordum.
Öyle mi? George'a top yakalamayı öğretebileceğim bir oyun biliyorum. Adı Ortadaki Domuz. <laughs> Peppa, sen topu alıp şurada dur. George, sen de şurada dur. Güzel. Topu birbirinize doğru atacaksınız ve ben de yakalamaya çalışacağım. Ben ortadaki domuzum.
<laughs> Annem ortadaki domuz. <laughs> Yakala George.
Aa, kaçırdım.
George topu yakaladı.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın. Aferin sana. Şimdi topu Peppa'ya at. Hop, tekrar dene. Aa, tekrar dene.
George topu anne domuzdan geçiremiyor.
Hadi George, topu bana gönder.
Hop.
<laughs> Şapşal George.
<laughs>
<laughs> Bunu ben de yapabilirim.
Peppa George'u taklit etmek istiyor ama çok büyük olduğundan sıkışıp kalıyor.
Aa, topu yakaladım. Peppa, şimdi ortaya geçme sırası sende. George, yakala.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yakaladım. George, ortada sen varsın. <laughs> George, yakala. <laughs>
<laughs> Topu yakala George.
Yakala George.
George, yakala. Peppa, George, baba domuzun gözlüğünü gördünüz mü? Hiçbir yerde bulamıyor.
Hayır anne.
Peppa ve George baba domuzun gözlüğünün nerede olduğunu bilmiyor.
Aa, hay aksi, baba domuz gözlüğü olmadan hiçbir şey göremiyor ve o zaman çok huysuz oluyor.
Baba domuz gözlüğü olmadan gazetesini okuyamıyor.
Rezalet bir şey bu. Hiçbir şey göremiyorum. Biri gözlüğümü bir yerlere koymuş olmalı.
En son nerede taktığını hatırlıyor musun baba domuz?
Takmadığım zaman onu hep cebime koyuyorum. Ama şimdi orada yok.
Baba, gözlüğünü bulmana yardım edebilir miyiz?
İyi fikir Peppa. Onu bulursanız babanızın huysuzluğu da geçer.
Ben huysuz değilim.
<laughs>
Peppa ve George babalarının gözlüğünü arıyorlar. Peppa gazetenin altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada değil.
Aa.
George televizyonun üstüne bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada da değil.
Aa.
Hadi yukarı çıkıp annemle babamın yatak odasına bakalım.
Peppa ve George anne ve baba domuzun yatak odasına bakıyor.
George, dikkat et de bir şey devirme, olur mu? <laughs> Hiç komik değil.
Peppa yastıkların altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada yok.
Aa.
George babasının terliklerinin içine bakıyor ama gözlük orada da değil.
Hadi Peppa.
Hoşça kal büyük baba. Hoşça kal Çilek.
Büyük baba domuz Peppa'nın çilek bitkisine baktı. Günler sonra büyük baba domuz küçük bitkinin uzadığını gördü. Günler geçtikçe bitki daha da büyüdü. Sonra bir gün büyük baba domuz çok özel bir şey buldu.
Çilekler.
Büyük baba, biz geldik.
Peppa ve George yine oynamaya geldiler.
Büyük baba, büyük baba, bitkim büyüdü mü?
Evet. Bak.
Oo, çilekler. <laughs> Teşekkür ederim büyük baba. Büyük baba, başka bir şey daha ekebilir miyiz?
Tabii. Şimdi seçim sırası George'da.
Evet, sen seç George. Şey seç, havuç. Büyük baba, bence George havuç yetiştirmek istiyor.
George, havuç yetiştirmek ister misin?
Hayır.
Ne yetiştirmek istersin peki?
George başka bir şey yetiştirmek istiyor.
Dinozor.
George dinozor ağacı yetiştirmek istiyor.
<laughs> Şapşal George. Dinozorlar ağaçta yetişmez ki. <laughs> Dinozor. Anne, bilgisayarda Bayan Mutlu Tavuk oyununu oynayabilir miyiz?
Bayan Mutlu Tavuğu sonra oynayabiliriz ama şimdi çalışmam gerek.
Anne, çalışmana yardım edebilir miyiz?
Hayır Peppa, bilgisayara dokunmamalısın. George, sen de bilgisayara dokunmamalısın.
Evet George, bunu yapmamalısın.
Peppa dur.
Affedersin anne. George'a ne yapmaması gerektiğini gösteriyordum.
Olamaz. Bilgisayarın bunu yapmaması lazımdı.
Baba domuz.
Baba domuz!
Ne oldu anne domuz?
Baba domuz, bilgisayarı düzeltebilir misin? Sen bilgisayara bak, yemeği ben tamamlarım.
Tabii yaparsın anne domuz ama ben bu şeylerden pek anlamam.
Ah, teşekkür ederim baba domuz.
Baba domuz bilgisayarı düzeltecek.
Diyorum ki belki şunu kapatırsam, sonra tekrar açarsam.
Baba domuz bilgisayarı düzeltti.
Yaşasın baba! <laughs>
Evet, bu şeylerde biraz uzman sayılırım.
Baba, bilgisayarda Bayan Mutlu Tavuk oyununu oynayabilir miyiz?
Bunu anne domuza sorsanız iyi olur.
Annem sonra oynayabilirsiniz demişti.
Peki o zaman. Ama CD'si nerede bilmiyorum.
Peppa küçük kardeşi George'a göz kulak olmaktan hoşlanıyor.
George, hadi daha çok birikinti bulalım.
Peppa ve George çok eğleniyorlar. Peppa küçük bir birikinti buldu. George büyük bir birikinti buldu.
Bak George, şurada çok büyük bir birikinti var.
George büyük birikintiye önce atlamak istiyor.
Dur George. Senin için güvenli mi kontrol etmem gerek. Güzel, senin için güvenli. Affedersin George, sadece çamur. <laughs>
Peppa ve George çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar.
Hadi George, gidip babama gösterelim.
Aman tanrım.
Baba, baba, bil bakalım biz ne yaptık?
Dur bakayım bir düşüneyim. Televizyon mu izlediniz?
Hayır, hayır baba.
Banyo mu yaptınız?
<laughs> Ben kazandım baba.
Oo, aferin, aferin sana Peppa.
<laughs>
George?
George, ne oldu?
Dinozor.
George, Bay Dinozor'u mu kaybettin?
George Bay Dinozor'u kaybetti.
Üzülme George, Bay Dinozor'u buluruz.
Bu bir dedektifin işi.
Baba, şey ne demek dedektif?
Dedektif, kayıp şeyleri bulan çok önemli bir insandır.
Ben kayıp şeyleri bulmakta iyiyim.
Pekala, dedektifimiz Peppa.
George, ben dedektifim. Bay Dinozor'u bulmana yardım edeceğim.
Belki dedektifin George'a bazı sorular sorması gerekiyor.
George, Bay Dinozor nerede?
George Bay Dinozor'un nerede olduğunu bilmiyor.
Dedektif, Bay Dinozor'un nerede olduğunu tahmin etmeye çalışabilir.
Buldum. Nerede olduğunu biliyorum. George banyoya hep Bay Dinozor'la beraber giriyor. Yani Bay Dinozor küvette.
Bay Dinozor banyoda değil.
Aa, buldum. Bay Dinozor'un nerede olduğunu biliyorum. <laughs> George geceleri her zaman Bay Dinozor'la beraber yatıyor. Yani o orada olmalı.
Bay Dinozor George'un yatağında da değil.
Aa,
Belki bahçeye bir bakmalıyız.
evet, bahçe. Ben de tam onu diyecektim. Peki nerede bu Bay Dinozor?
Tamam. Hazır, düz dur. Git hadi.
Sakın bırakma baba.
Merak etme, ben seni tutuyorum.
Çok iyi gidiyorsun Peppa.
Sıkı tut baba.
<laughs> Sen pedal çevirmeye devam et.
Peppa denge tekerleri olmadan kendi başına gidiyor.
Baba, bıraktın.
<laughs> Kaç dakikadır kendi başına biniyorsun?
Öyle mi?
Gerçekten çok iyisin Peppa.
Öyle miyim? Aa, yapabiliyorum. Bana bakın, bana bakın. Bisikletime düzgünce binebiliyorum. Danny, Suzy, Rebecca. Bakın, artık denge tekerleği takmıyorum ben. Bana bakın. Bravo. <laughs> Babamın bal kabağına kadar yarışalım. <laughs>
Peppa, bal kabağıma dikkat et.
Ben kazanacağım.
Peppa önüne bakmadan gidiyor. Olamaz. Peppa baba domuzun bal kabağını ezdi.
Özür dilerim babacığım. Balkabağını ezdim.
Kabağı boş ver. Sana bir şey olmasın da önemli olan o. Bir dahaki sefere önüne bakarak sürmelisin.
Söz veriyorum, bakacağım baba.
Güzel. Neyse. Madem bal kabağı ezildi, onunla turta yapabilirim artık.
Balkabağı turtasına bayılırım.
Baba domuzun kabağı çok büyük olduğu için herkese yetecek kadar bal kabağı turtası olacak.
Yaşasın!
George, Peppa'nın sır kutusunda ne olduğunu tahmin edemiyor. Baba domuz çerçeveyi temizliyor.
Baba, bu benim sır kutum. Annem bana yaptı.
Çok güzelmiş Peppa. İçinde ne var?
Bu bir sır. George tahmin etmeye çalıştı ama bilemedi.
Ben de deneyebilir miyim?
Evet.
İçine benim gözlüğümü mü koydun?
Hayır. <laughs> Gözlüğün gözünde ya baba.
Evet, öyleymiş.
Şapşal baba, düzgün tahminde bulunmalısın.
Tamam. Kutuya annenin ayakkabılarını mı koydun?
Hayır, bütün tahmin haklarını kullandın.
Peppa sırları seviyor.
Anne, kimse kutumda ne var bilmiyor. Aa, George'un elindeki nedir?
George'a da bir kutu yaptım. İçine gizli şeylerini koydu. Ve ne olduğunu sadece George biliyor.
Aa,
Peppa, George'un kutusunda ne olduğunu bilmek istiyor.
İçinde George'un oyuncak dinozoru vardır tabii ki. Hayır.
George'un kutusunda George'un oyuncak dinozoru yok.
<laughs> Ama çok zormuş. Asla tahmin edemem.
Peppa sırlardan eskisi kadar hoşlanmıyor.
Belki sen George'a kutundaki bir şey gösterirsen o da sana bir şey gösterir.
Tamam. Ama aynı anda yapmamız gerek.
Bu iyi bir fikir. 3'e kadar sayınca kutunuzda ne olduğunu göstereceksiniz. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3.
George'un kutusunda davul ve Peppa'nınkinde trompet var.
Ho, çok güzel.
Evet, bu gerçekten çok güzel.
Dikkat edin, büyük bir çamur birikintisi var.
Peppa ve George çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar.
Birikintide zıplayabilir miyiz? Lütfen.
Hayır, üstünüz çamur olsun istemiyorum.
Oo.
Geri çekilin çocuklar.
Lütfen dikkat et baba domuz.
Merak etme, ben ne yaptığımı biliyorum.
Lütfen dikkatli ol.
<laughs> Birazcık daha ileride baba.
Baba domuz, sen o dal için fazla ağırsın.
Saçmalık. Ne kadar ağır olduğumu biliyorum ben.
Yaşasın.
Baba domuz uçurtmayı kurtardı. Olamaz. Herkes çamura bulandı.
<laughs> Sadece çamur. <laughs>
Neyse ki baba domuza bir şey olmadı ve uçurtma da ağaçtan kurtuldu.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Anne, artık çamurlandığımıza göre birikintide zıplayabilir miyiz?
Sanırım evet. Bundan fazla çamurlanamazsınız zaten. <laughs> Ve sizi yıkamak da babanıza düşecek.
Oh.
Peppa ve George çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar. Anne domuz ve baba domuz da çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar. Herkes çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor. Çamur birikintilerinde zıplamak, uçurtma uçurmak kadar eğlenceli bir şey.